Mama açtın mı annem? Mamanı açtın mı? Açtım yani. Yıldızcığım.
Ha Asya mide gömmüş, ben de gömmüşüm.
Emine abla bir şey. Bunun da yok Remziye kız.
Benimki de yok.
Hiçbir şey olmaz.
Çünkü ilk oldu.
Herkesin fırçası var değil mi? Şimdi çocuklar bakın burada kutunun üstünde şekiller var. Sonra da boyayacağız bunları, tamam mı? Ama kendiniz çiçek de yapabilirsiniz, böcek de yapabilirsiniz, istediğinizi yapabilirsiniz. Evet, başlayabilirsiniz. Tamam mı?
Abla şunun kağıdı yok.
Gel seninle ilgileneceğim Elif.
Asya bunları boyayacağım.
Ne kullanın boyaları?
Boyayacaksın.
Boyaları birlikte kullanıyoruz. Sonra bu kutulardan alabilirsiniz taşlarınızı koymak için.
Bana kağıt gelmedi. Nasıl boyayacağım?
Ya da sen
Hepsini boyamayacağız mı? Boyayacağım. İstediği şekilde boyayabilir.
Götürebilirsiniz.
Sana ben oturacağım. Ben de. Çizdim de olmuyor.
Efendim canım.
Benim çok
Hayır bu. Ha, bak ben öyle yapıyorum.
Aa böyle.
Evet, bu arada sanat çiziyorum.
Ahşap boyama kursumuz var. Tepsi boyadık. Örgü kursumuz başlamıştı. Örgü yapmayı öğrendik. Başka kitap okuma saatlerimiz var. Haftanın 2 günü kitap okumaya geliyoruz. Böyle güzel etkinlikleri var ya. Çok memnunuz bu durumdan. Onun için Kızılay'a teşekkür ederiz.
Çok mutlu olduk, çok güzel. Daha önce de örgüye katılmıştık. Ondan sonra boyama yapmıştık. Hocalarımız çok iyi. Stresimizi atıyoruz. Çok güzel.
Efendim? Şimdi de.